Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl sıfırdan S M M panel kurulur onu göstereceğim. Sıfır bilgi, sıfır sermaye ile bu işe gireceğiz. Ee, <clears throat> öncelikle açıklamada bir web sitesi vereceğim. Bu web sitesi üzerinden yapacağız işlemleri. Ee, buradan kayıt olmamız gerekiyor web sitesine. Bizden kişisel bir bilgi istemiyor. Rahatlıkla kayıt olabiliriz. Ee, ben zaten bir üyeliğim var. Hemen içeri gireceğim ve daha sonra e, anlatmaya başlayacağım sizlere. Şimdi sistem nasıl işliyor? Ee, bir yazılım var. S M M Panel yazılımı. Bu yazılımı farklı noktalardan da temin edebilirsiniz. Ee, birçok e, firma var. Yabancı firma, Türk firma ama hepsi e, sizden e, tek seferlik yüksek miktarda ücretler istiyor. Mesela şöyle örnek verebilirim. Yabancı bir firma var, Perfect Panel ve Perfect Panel'in e, fiyat fiyat listesini hemen sizlerle paylaşalım. Ee, <clears throat> Pricing kısmına gelelim. Sana diyor ki bin siparişte senden diyor elli dolar ücret alacağım diyor. Bu arttıkça da miktar artıyor. Yani şu an elli dolar bin yedi yüz seksen iki T L yapıyor. Siz bu işe girdiğiniz zaman e, bu parayı veremezsiniz ve bu yazılım e, tamam güzel olabilir. E, ismi bilinen bir yazılım, güvenli bir yazılım ama bizim göstereceğimiz yazılımda Perfect ile kapışacak. Türkiye'nin en iyi yazılımlarından biri. E, globalde kıyaslamak gerekirse Perfect'ten sonra gelecek ikinci yazılım denilebilir. Şimdi açıklamada verdiğim web sitesine girdikten sonra e, burada finansal işlemler kısmından bakiye ekleyebilirsiniz. Bakiye eklemeyi göstereceğim. Burada e, çift panel kısmı var. Çift panel nedir? Şimdi sizin bir e, web siteniz, bir web sitesi açmak istiyorsunuz. Yazılım bilginiz yok. E, hostinginiz yok. Domain adresi yok. Hiçbir şeyiniz yok. Ve bunlara ayrı ayrı para ödemeniz lazım. Yani bir hosting mesela atıyorum bir S M M panel yazılımı aldığınız zaman onu barındıracak bir hosting almanız lazım. Bir domain almanız lazım. Hadi domaini aldınız diyelim. Domain bir yılda bir ödenen bir ücreti bir yılda bir kez ödeniyor. üç yüz beş yüz lira bir ücreti var. Ama hostingi her ay ödemeniz lazım. yüz elli T L, iki yüz T L ücreti var hostinglerin. Bunların güvenliği sağlanması lazım. Düzenli olarak güncel tutulması lazım ki güvenlik açığına sebep olmasın. Şimdi bu kadar sorumluluğu en başta üstlenmek demek bizim işten soğumamız anlamına denk gelebilir. O yüzden bir aracı kullanacağız. Bir işi zaten yapan, birçok kişiye hizmet veren bir siteyi kullanacağız. Kanalımda başka panellerin de videosunu çektim ama bu şu an bunu kullanıyoruz ve bu en iyisi, en ucuzu bu şu an. üç yüz liraya var, yüz elli liraya var. Bu yüz T L olan. Şimdi buraya bir alan adı yazıyorsunuz eğer varsa. Yoksa destek kısmından gelip talep oluştur diyorsunuz. Buradan diyorsunuz ki bayilik hakkında merhaba yazalım, gönder diyoruz. Şimdi destek talebimiz Gönderdi mi? Ha, ben kısa mı yazdım? Merhaba destek talebi yazsam. Şeyi galiba on karakterden kısa yaptığım için oluşturmadı. Ha, aynen. Ee, göster diyoruz. Bakın burada Discord'daki şeyler gibi komutlar var. Ücretsiz domaine tıkladım. Bana diyor ki örnek S M M Panel Expert, Bond, Uno, C F D domainlerinden bir tanesini seçerseniz örnek yazanıyla istediğiniz ismi size panel kurabiliriz diyor. Benim domain adresim var. Eğer sizin olmasaydı mesela şunu kullanacağız ya. Alıyoruz. Tamam, mesela ne olsun? Ee, bura, buranın ismini Social Nitro App, tamam mı? Bu şekilde kopyalıyorsunuz bunu. Daha sonra çift panel kısmına geliyorsunuz. Alan adı kısmına bunu yapıştırıyorsunuz. Daha sonra sipariş ver diyorsunuz. Tabii sipariş vermek için bakiyenizin olması lazım. Bakiye nasıl şey yapılabiliyor? Finansal işlemler bakiye ekle kısmından Türkiye'nin ödeme entegrasyonu PayTR aracılığıyla. Yani siz bir sorun yaşarsanız bu web sitesiyle, bir anlaşmazlığa çıkarsanız, beğenmezseniz vesaire gibi durumlarında sizin yasal olarak hakkınızı arayabileceğiniz bir yer var. PayTR. Türkiye'nin resmi ödeme sistemlerinden bir tanesi. Ve bu sitede de bu var. Buradan PayTR transferi, işte güvenli ödeme mevcut. Buradan ödeme yapabiliyorsunuz. İster sanal kart, isterseniz e, havale E F T ile PayTR transferiyle yüzde yüz güvenli bir şekilde ödüyorsunuz. Buraya yazıyorsunuz. Telefon numarası opsiyonel, girmenize gerek yok. E, işlemler bu kadar. Şimdi ben zaten bir site e, kurdurttum kendime. E, videoda şey yapmasın diye. Zaten siz buraya kurduktan sonra yarım saat bir saat içerisinde kuruluyor e, yazdığı için. Şimdi biz web sitemizi, web sitemizi kurdurduğumuzu varsayalım. Dilim sürçüp duruyor, kusura bakmayın. E, web sitemizi kurdurduğumuzu varsayalım. E, ne yapıyoruz? Biz admin olduğumuz için bir adminden giriş yapalım. E, admin kullanıcı adı şifremizde A'sı büyük admin bir iki üç et. Şu işaret yani. Şu işaret. E, giriş yapıyorum. Hemen admin panelimize girelim. Evet. Şimdi admin panelimize girdik. Benim internetim kaynaklı büyük ihtimal yavaşlık. Ee, bir sürü altta şey açık. Şimdi e, yapmamız gerekenler şunlar. İlk önce bir şifremizi değiştirelim. Şifremizi neden değiştirmemiz lazım? Ee, şuradan onayla diyelim. Çünkü bizden başkaları girmesin. Standart bir şifre. Tekrardan admin yazıyorum. Tekrardan giriş yaptım. Kay-, kaydedeyim buraya. Şimdi güvene aldık. Şimdi biz ne yapmamız lazım? Bizim e, servis satışı yapmamız lazım. Tamam mı? Servisler kısmına giriyoruz. Bakıyoruz servis yok. Servis nasıl eklenir? Ayarlar kısmına giriyoruz. Daha sonra burada sağlayıcılar var. Sağlayıcılara geldiğimiz zaman yeni sağlayıcı ekle diyoruz. Sağlayıcı nedir? Şimdi sizin bu sattığınız beğeni, yorum e, gibi tüm servisleri bir e, ve başka bir yerden satın alırsınız. Çünkü siz bunu üretemezsiniz ya da e, üretebilirsiniz. Üretemezsiniz yanlış olur. Üretirsiniz fakat çok zahmetlidir, maliyetlidir. İlk başta da yapabileceğimiz bir şey değil.
Şimdi ben varsayalım Social Nitro App'ten satın aldığımızı varsayıyorum. Siz farklı bir yerden satın alabilirsiniz. Google'da S M M Panel yazdığınız zaman aklınıza yatan farklı bir noktadan alabilirsiniz. Şimdi burada servisler var değil mi? Bizim burayla bir işimiz yok. Buradan e, ayarlar kısmına giriyoruz. Tüm sitelerde ayarlar kısmıdır. Sizin kendi A P I key'inizi alacağınız nokta. Bak diyor ki A P I link diyor. Tamam, A P I linki alıyoruz. Şuraları bir kapatalım. Perfect'e kapatalım. A P I U R L'imizi buraya yapıştırıyoruz. Bir de buradan yeni A P I key diyoruz. Bize burada bir A P I key veriyor. Bunu kopyalıyoruz. Bu bize özeldir. Başkasına vermemeye çalışalım. Zaten biz vermediğimiz sürece de şey olmaz. Şimdi buraya ekledik sağlayıcımızı. Daha sonra servisler kısmına geliyoruz. Benim de hiç bakiyem yok ya. Ee, buradan diğer yazılımlarda Perfect dahil. Perfect'te en son geldim bilmiyorum gerçi de yalan olmasın. Diğer yazılımlarda bin iki bin T L verdiğiniz yazılımlarda size tek tek ilk önce kategori oluştur. Yani göstereyim, kategori oluştur. İşte e, deneme diyelim. Ondan sonra e, kategori oluştur diyoruz. Bakın bir kategori oluşturdu. İçe aktar diyorsunuz buradan. Buradan sağlayıcı seçiyorsunuz. Sonraki adım diyorsunuz. Bakın bunlar diğer yazılımda olan şeyler. Buradan tek tek seçip işte sonraki adım deyip fiyatlandırma yapmanız gerekiyor. Bunlar bakın buradan tek tek ayarlamanız gerekiyor. Bunlar çok yavaş işlemler. Bu yazılımda şöyle bir otomasyon sistemi var. Ee, otomatik servis çek. Ha, gözüm görmedi. Buradan sağlayıcı seçiyorum. İstersen belirli bir e, miktar şey koyabiliyorum. Sabit fiyat koyabiliyorum. Mesela atıyorum on, bir T L koyduğum zaman buraya on liraysa on bir T L'den satıyorum. Ya da yüzde koyabiliyorum. yüzde elli koyuyorum ben. Tamamla diyorum. Diyor ki işlemi yapmak istediğinizde emin misiniz diyor. Okey diyorum. Elimi klavye, mouse, telefondan çekiyorum. Bu işlemleri telefondan da yapabilirsiniz bu arada. Telefondan daha kolay olur yattığınız yerden. Bilgisayardan yapılacak diye illa bir şey yok. Ben bilgisayardan çekiyorum video çektiğim için. Şimdi servislerimiz geldi. Servislerimiz okey. Gördüğünüz gibi bakın altta bize geliş fiyatı, yukarıda satış fiyatımız var. Bura tamam. Şimdi ne yapacağız? Ayarlar kısmına gelelim. Sitemizin ismini belirleyelim. Güzel bir sitenin ismini belirleyin. Logo seçin. Favicon seçin. Favicon da şu yukarıda çıkan ufak simge. Ora. Buradan daha for, daha şey, bakım modunu alabilirsiniz web sitenizde. Bir durum vardı. Servisleri güncelleyeceksiniz. Destek sistemi. Bunu bir yapın. Ee, yeni üyelik açık numara alın. İsterseniz kullanıcılardan numara alırsınız. Ben almamanızı tavsiye ediyorum. Neden? Çünkü adamın telefonu olmuyor. İşte çocuk oluyor, bilmiyor vesaire. Hiçbir şekilde elinize gelebilecek tüm potansiyel müşterileri kaçırmamanız lazım. İsim alanını da pasife çekiyorum ben. Kayıt sırası sözleşme aktif olsun. Sipariş sırasında onaylama pasif olsun. Şifremi unuttum aktif. Servis listesi gibi ayarlar. Bunu bu şekilde güncelleyebiliriz. Şimdi diğer gösterebileceğim en çok sevilen e, temalar kısmı var. Gördüğünüz gibi burada e, temalar var. Şu an e, aktif olarak kullanılan bu. Şurada aktif yazıyor zaten. Benim en çok hoşuma giden şu. E, aktif et diyelim bir hemen.
Şöyle çok e, klas bir temamız var. E, burada onun beyazı da var. Başka e, diller. Tüm dilleri destekliyor. Daha siz de buradan dil ekleyebilirsiniz. Zaten bunlar hazırda ayarlanmış. E, menü kısmını düzenleyebilirsiniz. Blog oluşturabilirsiniz. Size e, bu bloglar zaten otomatikman geliyor. Yani sizin uğ- uğraşmamanız için, sizin sitenizi öne çıkarmak için adamlar blog yazıp koymuş içine. Duyurular kısmından duyuru yanı yayınlayabilirsiniz. Sayfalar kısmından e, buradan sayfaları ekleyip düzenleyebilirsiniz. Metin değiştir özelliğini anlatayım. Metin değiştir şuna yarıyor. Şimdi siz yabancı bir siteden çekeceğinizi varsayalım şeyi. E, servisleri. Buraya Türk kısmına gelip diyorsun ki satır ekle. Mesela yabancıdan bir servis çekeceğiz. Ee, ne olsun? Türkçe, Türk'ten çekip yabancıya satacağımızı varsayalım. Ee, mesela burada gün yazıyor diyelim. Servis sitesine geldik. Burada mesela Instagram takipçi yazıyor ya. Tamam mı? Takipçi yazıyor. Bakın takipçi followers olarak çeviri yapıyor. Bu şekil bir sistem e, otomatikman çeviri yapıyor. Yani sizin servisleriniz, buradaki servisleriniz her dili destekler bir şekilde oluyor. Yani gayet kapsamlı bir özellik. Siz sadece Türkiye'ye değil tüm e, dünyaya satış yapmış oluyorsunuz. Bakın gördünüz mü? Takipçi followers olarak İngilizcesini çevirmiş. Bunların çevirisi olmadığı için e, çevirmemiş, olduğu gibi yapıştırmış. İşte e, mesela açık kelimesinin büyük ihtimal orada çevirisi yok. Bundan kaynaklı tam çevirmemiş. Yani bunu bunu siz kendinize göre özelleştirebilirsiniz. Bu çünkü uçsuz bucaksız bir nokta. Şöyle bir genel sayfamız var. Bir de bunu şöyle siyahta kullansak daha iyi olur. Burada istatistiklerinizi görebileceğiniz yer var. Çift tıkladığınız zaman bunlar charts'a döner şeye, veri tablolarına döner. Bunun üzerine tekrar çift tıkladığınız zaman şey olur. Başka gösterebileceğim servisler, abonelikler, siparişler. Müşterileriniz var. Müşterilerinizi buradan e, düzenleyebilirsiniz. Kullanıcı düzenleyebilirsiniz. Admin yetkisi verebilirsiniz, alabilirsiniz. Bu arayüz zaten standart Bootstrap. Perfect'te de var. Diğer yazılımlarda da bu var. E, yabancılık çekmezsiniz. Bir sorunla karşılaştığınız zaman mesela bu bizim videolarımızda detayı yoksa e, başka videolardan izleyip öğrenebilirsiniz, görebilirsiniz. Çünkü aynı arayüz. Arayüzde bir farklılık yok. Buradan size ödeme yöntemleri. Şimdi nasıl ödeme alacağız? Ödeme alma kısmı da şu şekilde. Sizin e, buradaki ödeme yöntemlerinden birine başvurmanız lazım. Örnek veriyorum Shopier. Shopier'e başvurduktan sonra Shopier'in e, entegrasyon kısmında e, size diyor ki işte bana diyor geri dönüş U R L'ini ver diyor. Mesela şu geri dönüş U R L'ini buradan alıp e, diğer tüm ödeme entegrasyonlarında var bu arada. Gidip Shopier'e gireceğim. Shopier'den aldığım A P I key'i, secret key'i buraya gireceğim. Yani her şeyde değişir bu arada. Her ödeme sisteminde bunun istekler değişir mesela. E, bunda ne istemiş? Merchant key, Merchant Meet, e, Merchant Website gibisinden e, currency istemiş, işte para birimi istemiş mesela. Komisyon oranı siz belirliyorsunuz onu. Mesela buradaki U R L alıp girip Paytm'in sitesine gireceksiniz. Bunlar basit şeyler. Bunları destek kısmından sorabilirsiniz. Entegrasyonlar kısmında entegrasyonlar var. Google Recaptcha, S E O ayarlamaları, Google Search Console. S E O ayarlarını ayarlamayı etkinleştirip düzenle dediğiniz zaman işte web sitenizin ismi, e, keywordler, hangi anahtar kelimelerle arandığı zaman çıksın, açıklaması ne gibisinden bunları siz gene ayarlarsınız. Buradan modüller kısmına gelelim. Modüller çok kapsamlı destek sistemi var. Aynı Discord'daki bot mantığı, e, sizin siz sitede yokken kullanıcılarınız, hani az önce şey yaptık ya, ücretsiz domain çektik ya, aynı mantık burada da var. Buradan e, şurada parametreler var. Bu parametrelere göre kendiniz komutlar oluşturabilirsiniz. Destek sisteminizi geliştirebilirsiniz. Modüler bir şey. Referans sistemi, çift panel satışı, bu az önce şuradan satın aldığımız sistemin aynısı. Ee, buradan aktif, aktifleştirebiliyorsunuz isterseniz. Ücretsiz bakiyeyi de kullanıcılarınıza ücretsiz bakiye veriyorsunuz ilk kayıt olanlara. Ee, buradan gösterebileceğim sosyal medya butonlarının etkin şey, bu da şey yarıyor ya. İşte sayfanın şu alt köşesinde, şu alt köşesinden yukarı doğru e, şey çıkıyor. Bu sizin butonlarınız çıkıyor. Oradan size ulaşabiliyorlar. Kara efekti var. Ee, burada koruma sistemi var. Başka S M Coin sistemini ayrı bir video çekeceğim. Bunu destek kısmından da sorabilirsin. Çok uzun çünkü bu. Bu şey gibi düşünebilirsiniz. Bu paraf para falan oluyor ya kredi karttan. Onun gibi bir şey böyle. Müşterilerin sizden sipariş oluşturdukça bu S M Coin'den kazanıyor. Pop-up'lar kısmı var. Pop-up'lar kısmı ne işe yarıyor? Buradan e, giriş yapan kullanıcılar ve giriş yapmayan kullanıcılara ek, ilk girdikleri zaman ekrana e, şey düşürmelerini yarıyor. Şöyle yaparsak göstereyim mesela, çerezleri bir sıfırlayayım. Şu ekrana gelen e, şey oluyor. Pop-up oluyor. Bu pop-up'ı yapıyor. Sistem güncellemeleri, buradan sistem güncellemelerini takip edebilirsiniz. Ne gelmiş ne gitmiş gibisinden. Para birimleri var buradan. E, kurları kontrol edebilirsiniz. <clears throat> Üyelik seviyeleri var. İşte otomatikman adam beş yüz T L harcadığı zaman şu kadar indirim yap. Mesela iki bin T L harcadığı zaman yüzde elli indirim yap şeklinde bir e, default gelmiş. Yani örnek bunlar tabii, siz bunlar böyle kalmak zorunda değil. İstediğiniz gibi silip özelleştirebiliyorsunuz. Buradan bunu gösterdim, bunu gösterdim. Pop-up, genel, cron ayarlarıyla bir işiniz yok. Sağlayıcıları gösterdim, ödeme yöntemlerini gösterdim, modülleri gösterdim, entegrasyonlar, bildirimler kısmı da e, bildirimli kısmındaki kendi ayarlarınızı yapıyorsunuz. Bonuslar kısmını göstereyim. Buradan da bonus ekliyorsunuz. İşte eğer PayTR'la e, yüz T L yatırırsa, ha şey, e, PayTR'la mesela yüz T L yatırırsa yüzde üç bonus eklesin diyorsunuz. Ne yapıyor? üç T L para yapıyor. Yani yüz T L yatırmaya üç T L bonus e, şey yapıyor. Para veriyor.
Başka istatistikler kısmından işte gelir gider tablolarınızı görüntüleyebilirsiniz. Ödemeler kısmından ödemeleri görebilirsiniz. Buradan bakiye ekleyebilirsiniz. Kullanıcı adını admin seçip işte tutar on bin T L gibisinden e, buradan para birimini de ayarlayabilirsiniz. Ödeme ekle diyorsunuz ve e, bakiye ekliyorsunuz. Gördüğünüz gibi e, bakiye eklendi. Müşteriler kısmından bakiyemizi görüntüleyebileceğiz. Sistem bu şekilde. Social Nitro App üzerinden bunu satın alabilirsiniz. E, diğer satın alabileceğiniz noktalar var. Orada fiyat daha pahalı. E, takıldığınız bir şey olursa Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Ekstra burada size göstermem gereken bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yazılım zaten çok basit. Siz yani daha da e, geliştirilmiş, daha kolay olsun diye e, hiçbir sorun yaşamamanız adına bilmeyenler için e, gayet otomatik servis açıklama çekmesi var bu arada. Servis açıklamaları çekiyor. E, metin değiştiri gösterdik. Loglarda bir şey yok. Görünüm kısmından gösterebileceğim bir şey var mı? Yok, blog falan vesaire, onların hepsini gösterdim. Ayarlar kısmında da bir şey kalmadı galiba. Yazılım böyle. Ben Türkiye'nin en gelişmiş yazılım olduğunu düşünüyorum. E, çünkü diğer yazılımlara baktığımız zaman güncellemeleri gelip gelmediğini bilmiyoruz. Güncelleme de gelmiyor gördüğüm kadarıyla. Burada direkt sistem güncellemeleri diye bir nokta var. Size direkt e, gelen güncellemenin açıklamasını, ne zaman geldiğini, hangi sürüm olduğunu belirtiyor ve otomatik oluyor. Hiçbir sitenizde hiçbir kesinti olmuyor. Sistem bu şekilde. E, yeni temalar geliyor. Mesela şu tema en son geldi. Burada yazıyor mu bilmiyorum da. E, görünüm temalar. Ve bu temaları para da ödemiyorsunuz. Başka firmalarda bu temaların hepsine para ödemeniz gerekiyor. Şu tema sonradan geldi, şu ikisi. Bu vardı zaten. E, sistem bu şekilde arkadaşlar. Tavsiye ederim. Kefil miyim? Kefilim. Gayet güzel bir sistem çünkü. Ee, biz de kullanıyoruz. Kendimiz de kullanıyoruz. Ee, bize sponsor. Biz ya onlara yardımcı oluyoruz. Onlar bize yardımcı oluyor. Sistem bu şekilde işliyor. Bir sorun yaşarsanız ya ben yardımcı olurum ya da onlar destek kısmından yardımcı olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum atarak, like atarak, abone olarak destek olabilirsiniz. Destek oldukça daha detaylı videolar gelir büyük ihtimal. Hatta özellikle bizim kanalımıza özel temalar yaptırmak istiyorum. Çünkü ilk emek verenlerden olarak bizim bir ayrıcalığımız olsun ve beni izleyenlerin bir ayrıcalığı olsun diye düşünüyorum. Bu yüzden abone olursanız ilk abone olanlara, eskiden abone olup yorum atanlara, eskiden yorum atanlara, ileride gelecek olan bize özel temalara erişim verdirmeyi düşünüyorum. Öyle bir sistem yaptırmayı düşünüyorum. Çünkü nazımız geçiyor. Sistem yeni, yaklaşık yüz elli iki yüz adet şeyleri var, bayileri var ve neredeyse bunun <clears throat> yarı yarısı bizim kanalımız üzerinden gitmiş. O yüzden e, geri dönüşlerimizi önemsiyorlar. Siz de destek verirseniz ben derim ki abi bize bu kadar destek geliyor. Sizin paneliniz seviliyor, satılıyor ve e, bize özel tema çıkartın, bize özel şey yapın gibisinden. Benim de aklımda bir şeyler var. Bakalım videoda kaç dakika olmuş? yirmi dakikaya dayanmış video. Beni izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. E, iyi günler dilerim.